Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde karaciğer yetmezliğini ve karaciğer naklini konuşacağız. Bu konuda Bursa'dan gelen bir uzman hekimi şu an stüdyomuzda konuk ediyoruz. Acıbadem Bursa Hastanesi'nden Karaciğer Nakli Bölümü Başkanı Profesör Doktor Remzi Emiroğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, şimdi isterseniz yetmezliğe gelmeden önce çok önemli bir fonksiyonu olan karaciğeri konuşalım. Çünkü karaciğerin görevleri çok bilinmiyor. Ne işe yarıyor karaciğer?
Şimdi karaciğer vücutta aşağı yukarı böyle bir buçuk kilogram ağırlığında ve çok fazla kanlanan bir organ. Aslında birçok hayati fonksiyonumuzu sağlayan bir organ. Nedir? Mesela kanımızın pıhtılaşmasını sağlayan faktörleri yapan bir organ. Ya da dışarıdan aldığımız toksik maddeleri, zehirli maddeleri vücuttan uzaklaştıran bir organ. Ya da gıdaları sindirmemizi sağlayan safrayı salgılayan bir organ. Ee, bunun dışında o kadar çok e, fonksiyonu var ki yani hayati çok e, önemli fonksiyonları var.
Peki karaciğer yetmezliği dersek, bu çok önemli hayati fonksiyonları olan bir organda e, nasıl bir durumdan bahsediyoruz? Bir akut karaciğer yetmezliği var, bir kronik karaciğer yetmezliği var.
Evet.
Bu nasıl bir tablodur?
Şimdi vücudun temel yapı maddelerini ve enerjisini de sağlayan karaciğer. Ee, karaciğer yetmezliği hep böyle halsizlik, yorgunluk. Belki hep hayatta yaşadığımız standart bulgular ama karaciğer yetmezliğinin ilk bulguları olarak karşımıza çıkabiliyor bu halsizlik ve yorgunluk.
Hı hı. Hı hı.
Akut karaciğer yetmezliği dediğimiz zaman herhangi bir hastalığı olmayan bir kişide işte önce başlayan bir halsizlik, yorgunluk ve çok kısa bir süre sonra bir hafta ya da iki ay içerisinde ortaya çıkan sarılık ve daha sonra işte karaciğer fonksiyonlarının giderek bozulmasıyla bağlı beraber ölüme kadar giden bir tabloyu anlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki tek bir tedavi şekli var akut karaciğer yetmezliğinin, o da karaciğer nakli.
Peki kronik karaciğer yetmezliğinin tedaviye yaklaşımı nasıl?
Kronik karaciğer yetmezliği dediğimiz zaman da yıllar içerisinde giderek ağırlaşan, gene halsizlik ve yorgunlukla başlayan ama işte karında sıvı birikimi, kan değerlerinde düşme, zaman zaman ağzımızdan kanamalar ve koma ile karşımıza çıkan kronik bir hastalığı anlıyoruz.
Hı hı.
Tabii en çok sebep hepatitler ve bunların karaciğeri bozması aslında yıllar sürüyor.
Hı hı.
Yani on yıl, on beş yıl sürüyor ama e, genellikle son aşamaya gelinmeden insanlarımız bunları çok fazla fark edemiyor.
Peki hepatitler dediniz, viral hepatitleri konuşuyoruz. Hepatit B, C olduğu gibi başka hepatit A da karaciğeri etkileyebilir mi? Hangi hepatitlerdir? Taşıyıcılarda karaciğer yetmezliği riski var mıdır?
Tabii hepatitlerin sayısı giderek artmaya başladı. A, B, C'yi biliyorduk biz. Şimdi D'si, E'si ve giderek sayılar artmaya başladı.
Hı hı.
Genellikle hepatit A'lar erken çocukluk çağında geçiriliyor ve buna vücut direnç gösterdiği zaman ya da direnç oluşturduğu zaman çok bir problem olmuyor. Ama çocukluk çağında hepatit A'ya bağlı akut karaciğer yetmezlikleri görebiliyoruz. Ülkemizde daha sık problem hepatit B ve hepatit C. Hepatit B özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da çok hı hı. yüksek oranda gözüküyor. Ve ülkemizde dört milyon civarında hepatit B ile temas etmiş insan var. Ve bunların da aşağı yukarı dört yüz bin civarındaki insanda da kronik hepatit var. Hepatit C, Batı ülkelerine göre ülkemizde biraz daha az görünmekle beraber ülkemizde altı yüz bin civarında hepatit C ile hasta olduğunu biliyoruz. Ve bunların da büyük çoğunluğu gene kronik hepatite gidiyor. Yani sonuçta vücut buna karşı direnç oluşturamadığı için virüs karaciğere yerleşiyor ve yavaş yavaş karaciğeri harap etmeye başlıyor.
Bir de e, Türkiye'de çok yaygın bir problem e, mantar zehirlenmeleri. Mantar zehirlenmeleri de herhalde karaciğer yetmezliğine neden oluyor ama orada bir akut yetmezlik mi söz konusu?
Mantar, çatapat gibi e, maddelere bağlı yetmezlikler akut karaciğer yetmezliği.
Hı hı.
Yani hiçbir sağlık probleminiz yok. Hı hı. Gayet iyisiniz. Ve bu doğada yetişen mantar türlerinin bazıları son derece karaciğere zehirli. Ve karaciğeri gidip hücreleri bağlıyor. Karaciğerin fonksiyon görmesini engellediği için hızla karaciğer yetmezliğine götürüyor sizi. Ee, ve bunun sonu da demin de dediğim gibi ölüm. Karaciğer nakli dışında da alternatif bir tedavisi yok. Tabii bu mantar zehirlenmelerinde dramatik de bir tablo var. Ee, bütün aile o mantarı yediğiniz için evet. Bütün aile hastaneye gidiyor. Hani birbirinize organ da veremiyorsunuz. Ve e, tabii sonuç çok parlak değil.
Peki e, bir de deniyor ki ilaçlar, e, özellikle de ağrı kesici türevinde ilaçların bilinçsizce alınması da karaciğer sağlığını bozar. Hatta yetmezliğe götürebilir mi bilinçsizce alınan ilaçlar?
Tabii özellikle asetaminofen grubu dediğimiz ve günümüzde çok sık kullandığımız bir ağrı kesici türü var.
Hı hı.
Bunun aşırı kullanımı e, karaciğer yetmezliğine sebep oluyor. Ama bunun dışında kullandığımız anabolizanlar, kendimizi dinç tutmak için kullandığımız bazı ilaçlar, e, kilo vermek için özellikle kullandığımız bazı ilaçlar ki bunlar hep bitkisel kökenli diye satılıyor ve çok tüketiliyor.
Hı hı.
Bunların da çok şiddetli karaciğer yetmezliğine sebep olduğunu biliyoruz.
O zaman Sayın Emiroğlu şunu soracağım. Bitkisel kökenli, ne olduğunu bilinmeyen haplardan herhalde uzak durulması gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle uzak durmak gerekiyor.
Ee, bir başka şey daha var, alkol. Alkol kullanımı. Alkol de herhalde karaciğer sağlığını tehdit ediyor. Ee, günde içilen alkol miktarı önemli midir? Alkolün cinsi önemli midir? Karaciğer yetmezliğine zemin hazırlaması, yol açması açısından.
Hem miktarı önemli, Cinsi şöyle önemli, içeriğindeki alkol miktarı çok önemli ve tabii nasıl tüketildiği de önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, günde elli mililitre saf alkol e, alındığı zaman yıllar içerisinde karaciğer yetmezliği gelişiyor.
Evet.
Artı bir de düzensiz besleniyorsanız, alkolün yanında yemeğinizi yemiyorsanız, almanız gereken vitaminleri ve mineralleri almıyorsanız o zaman daha da hızlı karaciğer yetmezliğine gidebiliyorsunuz.
Peki tanıyı nasıl koyuyorsunuz karaciğer yetmezliğinde? Bir takım testler herhalde değil mi var yaptığınız?
Ee, karaciğer aslında çok güzel bir organdır.
Hı hı.
yüzde yetmiş beşi fonksiyonlarını kaybedene kadar size bulgu vermez ve siz çok fazla hasta olduğunuzu fark etmezsiniz. Yani böyle zaman zaman hepimizin hissettiği halsizlikler, yorgunluklar hissedebilirsiniz ama o yüzde yirmi beş sınırına gelene kadar sizi idare eder ama ondan sonra alarm vermeye başlıyor. Bu yüzden biz karaciğer hastalarımızı genellikle çok geç evrelerde fark ediyoruz. En basit örneği işte karnı şişmiş hastalar görebiliyoruz zaman zaman. Dalağı şişmiş.
Hı hı.
Kansızlık ile birçok hasta doktora gidiyor. Benim kansızlığım var diye. Aslında sebep karaciğer yetmezliği ve dalak büyümesi. Bazı hastalar tabii çok şiddetli kanamalarla hastaneye gidiyor. Ama tabii en başında yapılacak tetkikler çok basit aslında. Bir karaciğer fonksiyon testlerine baktırarak hani karaciğerinizin ne durumda olduğunu anlamanız çok kolay.
Karaciğer fonksiyon testini açar mısınız? Nedir? E, hangi testlerdir onlar?
E, A S T, A L T, alkalen fosfataz, G G T ve bilirubinler.
Hı hı. Hı hı.
Bu altı tane testle aslında karaciğerinizin ne alemde olduğunu çok kolay anlarsınız.
Şimdi e, karaciğer nakline gelelim. E, karaciğer naklinin bir kişi için kaçınılmaz olduğu durumlar nelerdir? Akut zaten karaciğer yetmezliğinde tedavi karaciğer naklidir dediniz. Peki kronik e, karaciğer yetmezliğinde nakli ne zaman öneriyorsunuz? Nakli önlemek mümkün müdür kronik vakalarda?
Kronik vakalarda nakli önlemek mümkün değildir. Ancak geciktirme şansımız var. Çeşitli işte hepatitlerde ya da yağlanmaya bağlı kronik karaciğer hastalıklarında e, diyetle, ilaçlarımızı düzgün kullanarak e, bu süreci yavaşlatabiliriz, zaman kazanabiliriz. Ama kronik karaciğer yetmezliği bir kez başladığı zaman, yani o karaciğerdeki fibrozis bir kez başladığı mı geri dönüşü yok. Bu ilerleyecektir. Eninde sonunda da karaciğer nakline sizi götürecektir.
Demin önemli bir noktayı e, söylediniz. Dediniz ki yağlanmaya bağlı karaciğer yetmezliği. Karaciğer yağlanması yetmezliğe dönüşebilir mi? Aşırı kilolu kişilerde bu risk e, nedir?
Ee, karaciğer yağlandığı zaman, yani yavaş yavaş o hücrelerin yerini yağ almaya başlıyor. Ve bu döngü böyle devam ettiği sürece yavaş yavaş fibrozisle karaciğer yetmezliğine, bizim hepatosteatoz dediğimiz bir tabloya giriyor.
Hı hı.
Ha, bunun için illa şişman olmak da gerekmiyor.
Hı.
Tabii ki temel yapı şişmanlık. Şişmanladıkça karaciğerde şişmanlıyor, yağlanıyor. Ama fast food tipi beslenme, kötü beslenme, e, baktığınız zaman ince, zarif bir insanda da hepatosteatoz yapabiliyor.
Hı hı.
Peki şimdi karaciğer nakil yöntemlerine gelelim. Bir biliyoruz bir kadavradan karaciğer nakli var, bir de canlıdan karaciğer nakli var. Bunların farkı nedir birbirinden?
E, kadavradan nakil, e, ölmüş birisi organlarını bağışladığı zaman ondan alınan organlarla yapılan bir nakil çeşididir. Tabii ki hepimizin tercihi ve olması gereken nakil tipi budur.
Hı hı.
E, çünkü sadece karaciğeri değil kalbini alabiliyorsunuz, akciğer, ince bağırsaklar, pankreas, böbrekler, birçok organ, kompozit doku çok güncel biliyorsunuz, yüz, kol, ekstremite nakilleri yapılabiliyor. Tabii bütün bunların yapılabilmesinin tek yolu kadavradan nakil.
Hı hı.
Canlıdan nakil biraz daha kısıtlı şartlar altında yapılabiliyor. Ne yapıyoruz? Böbrek yapabiliyoruz. İşte karaciğer nakli yapabiliyoruz. Birkaç merkezde işte pankreas nakilleri yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama bunun dışındaki nakiller için canlı donörler çok uygun değil.
Peki canlı bir donör olması için vericide aranan şartlar nelerdir? Kimler canlı verici olabilir gerek karaciğerde gerek böbrek naklinde?
Tabii bunlar merkezlere göre çok değişiyor. Her merkezin kendi kriterleri var.
Hı hı.
E, belirli yaş kriterleri var. Kanuni çerçevede on sekiz ila elli beş yaş gibi, ben karaciğer için bahsediyorum. Böbrek için bu yaş sınırları biraz daha yükselmiş durumda.
Hı hı.
Ama genel prensip olarak herhangi bir sağlık problemi olmayacak. Şeker hastalığı, kalp hastalığı, astım gibi ek sistemik hastalıkları olmayacak. Yani tamamen sağlıklı bir birey olacak. Ve hangi organ kullanılacaksa, böbrek kullanılacaksa böbrek fonksiyonları, karaciğer alınacaksa karaciğer fonksiyonlarının tam olması gerekiyor. Bulaşıcı hastalıkları taşımaması gerekiyor. Hepatit B'dir, hepatit C'dir, AIDS'tir. Bunun gibi vericiden alıcıya bulaşabilecek hiçbir hastalığın vericide olmaması gerekiyor.
Karaciğer naklinde kan uyumu ya da doku uyumu ne kadar önemli? Neye dikkat ediyorsunuz?
Bu da birçok merkeze göre değişiyor.
Hı
Aslında kan uyumsuz nakiller de yapılabiliyor. Ama kan uyumsuz nakiller biraz daha zordur. Tedavisi, ön hazırlığı biraz daha problemlidir. Bizim ülkemizde daha çok yapılan kan uyumu.
hı. Hı hı.
Sadece kan uyumu yeterli. Atıyorum A kan grubundaysanız A kan grubu ya da sıfır kan grubunda bir verici uygun verici adayıdır. R H'ın herhangi bir önemi yok.
Hı hı.
Doku grubunun bir önemi yok karaciğer nakli için.
Nasıl oluyor? Canlıdan nakli anlatır mısınız? Çünkü bir kişi dördüncü dereceye kadar akraba olabiliyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hatta akrabalık dışında da etik kuruldan onay geçerse organlarını bağışlayabiliyor.
Evet. Bağışlayalım.
Böyle bir verici var, bağışçı var. Nasıl e, nakil yapıyorsunuz? Aynı anda mı alıyorsunuz nakle?
Bizim için verici her zaman önceliklidir. Yani öncelikle biz vericinin problemsiz o ameliyattan çıkmasını sağlamaya çalışırız.
Hı hı.
Bütün hazırlıklar yapıldı, hiçbir problem yok. Aynı anda iki hasta ameliyathaneye alınıyor. E, verici ile alıcı aynı anda başlıyor. Vericinin ameliyatı ortalama üç ila dört saat kadar sürüyor. Aynı anda alıcının da karaciğeri çıkartılacak hali geliyor. Daha sonra problem yoksa vericinin alınacak parça alınıp e, alıcıdaki hastalıklı karaciğer çıkartılıp aynı yere o karaciğer takılıyor.
Peki şunu soracağım. Karaciğer kendini yenileyen bir organdır diyorsunuz. Vericide karaciğerin ne kadarını alıyorsunuz? Daha sonra karaciğer eski büyüklüğüne erişiyor mu?
Erişiyor. yüzde altmış ile altmış beşini duruma göre erişkinlerde alıyoruz. Hı hı. Çocuklarda ya da kilosu hafif olanlarda bu oran biraz daha düşüyor.
Hı hı.
Ama geriye kalan yüzde otuz ile otuz beş aslında böyle duyduğunuz zaman sanki çok az bir şey kalıyormuş gibi geliyor.
Hı hı. Evet. Üçte bir kalıyormuş gibi geliyor. Evet.
Evet, ama o kalan kısım hızla kendini yeniliyor.
Hı hı.
Ve bu süre o kadar kısa ki aşağı yukarı bir hafta içerisinde eski büyüklüğünün yüzde seksenine, bir ayın sonunda da neredeyse eski büyüklüğüne ulaşıyor.
Hı hı. Peki vericiye e, değil de e, alıcıya taktığınız karaciğer, o da kendini yenileyip o da büyüyor mu?
Aynı şekilde o da aynı sürelerde eğer bir sağlık problemi, bir e, ameliyatla ilgili bir komplikasyon yoksa o da aynı sürede kendini yeniliyor.
Evet. E, İdeal olan kadavradan nakil dediniz ama Türkiye'de tabii canlı vericiden nakiller yapılıyor. Böyle bir durumda vericiyi bekleyen risk nedir karaciğer bağışında?
E, çok iyi seçim yaparsanız, yani e, kimi zaman böyle kriterler biraz esnetilebiliyor.
Hı hı.
Yani e, o hastalarla karşı karşıya kaldığınız zaman insanlar son derece çaresiz.
Hı hı.
Ve size bir verici adayı getiriyor. Hani diyor işte bu tek vericim, başka da adayım yok.
Hı hı. Hı hı.
O baskı altında kalıp kriterlerinizi biraz genişletirseniz sıkıntı çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Binde bir verici kaybı riski var. Bunu herkese söylüyoruz.
Hı hı.
E, ameliyatla ilgili problemler olabilir. yüzde on on beş civarında işte yara yara enfeksiyonu, safra kaçağı gibi cerrahi problemler olabiliyor. Ama dediğim gibi kriterlerinizi geniş tutmazsanız, e, risk almazsanız çok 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 nadirdir problem görmeniz.
Hı hı. Vericiden e, karaciğeri nasıl çıkartıyorsunuz?
E,
Verici ne kadar kalıyor hastanede? Yani kapalı yöntemle mi çıkarılıyor, açık yöntemle mi çıkarılıyor?
vericiler için kapalı yöntemle cerrahi denendi. Hala birkaç merkez bunu yapıyor ama tabii o karaciğeri oradan çıkarmak için zaten aynı büyüklükte bir kesiyi gene yapıyorsunuz.
Hı hı.
Tabii orada karnı karbondioksitle şişiriyorsunuz. E, büyük damarların üzerinden karaciğeri çıkartıyorsunuz. O karbondioksitin o damar yolu ile e, kalbe gitme riski var. Bu yüzden çok laparoskopik yöntem karaciğerde kullanılmıyor verici ameliyatları için.
Hı hı.
Cerrahi olarak damarlarını, safra yollarını ayırıyoruz. Alınacak hangi lobsa, sağsa sağ, solsa sol taraf çıkartılıp cerrahi yara insizyon yerinden çıkartılıyor.
E, şunu da öğrenmek istiyorum. Son bir buçuk dakikadayız. Kadavradan nakilleri ele alalım. Kadavradan bir karaciğer bağışlandığında bu karaciğeri tek bir hastaya mı naklediyorsunuz? Yoksa bazen bir iki hasta arasında bölüştürdüğünüz oluyor mu?
Tabii bölüştürdüğümüz oluyor.
Hı hı.
E, kadavra da ülkemizde çok az çıktığı için tabii çok onu da yani mümkün olduğunca en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ama karaciğerin tabii çok iyi olması gerekiyor. İşte belirli yaşların altında olması, yağlanmasının olmaması, işte bizim iskemi zamanı dediğimiz iskemi zamanının kısa olması, yani iyi bir karaciğer olması gerekiyor. Bunu duruma göre ikiye bölüp bir parçayı bir erişkine, bir parçayı bir çocuğa takabiliyoruz.
Şimdi artık sizle ilgili bölümü e, kapatacağım. Ekran başında bizi izleyen karaciğer hastalarına, nakil bekleyenlere e, neler öneriyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Valla biz Bursa'da bir başarı hikayesine imza attık. Bunu buradan söylemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de organ bağışı en çok yapılan iller İzmir ve Antalya'dır.
Hı hı.
Yıllardır böyle gitmiştir.
Hı hı.
Biz Bursa'da medya, sağlık müdürlüğü, siyasi erk, il yönetimi bir araya geldik.
Hı hı.
Ve dedik ki bu organ bağışını arttıracağız.
Hı hı.
Nasıl yapabiliriz? Tabii medyanın bize çok desteği oldu.
Hı hı.
Bir yıl boyunca
Bursa'da yerel medyada çok güçlüdür zaten.
çok güçlü.
Çok, evet.
Her hafta yayın yapıldı.
Hı hı.
Her hafta televizyon programına çıkıldı.
Hı hı.
Bütün ilçeler e, tek tek gezildi. Ama biz bunu tek başımıza yapmadık.
Hı hı.
E, siyasi erk de bize çok yardım etti. Onların da katılımıyla toplantılar düzenledik. Ve şu anda Türkiye'de bu sene milyon nüfus başına sekiz nokta sekiz ile Bursa organ bağışında birincidir.
Evet, çok çok e, güzel. E, aslında burada e, hakikaten medyada düşen sorumluluklar var.
Çok.
E, aynı şekilde e, devlete düşen e, sorumluluklar da var. E, onun için e, herkesin kendi görevini yapıp e, insan sağlığı en önemli şey, en değerli şey. Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Emiroğlu.
Ben teşekkür ederim.
Bursa'dan geldiniz ve çok değerli bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Kısa bir aradan sonra tekrar yine sizlerle Medikal'de birbirinden önemli konularla birlikte olacağız.